Çoğunluk sağlanamaması sebebiyle 28.09.2024 tarihinde ertelenmiş. Yönetim kurulu ve denetim kurullarına üye teklifi ve seçimi, dilek temenniler.
Sanırım Süper Lig'de, diğer liglerde de borcu olmayan tek kulüp biziz. Şu an hiç kimseye borcumuz yok. Vergi ve SGK borçlarımız var. Bunları yapılandırdık zaten. Vadesi geçen yine borcumuz yok. Vakti geldiğinde ödüyoruz borçlarımızı. İnşallah bir plan dahilinde ödeyip onları da bitireceğiz.
İlan edilen gündem maddelerini okuyorum. Açılış yoklama, divan heyeti seçimi, saygı duruşu ve istiklal.
Geçen sene Euro Cup'ta çeyrek finale kadar yükseldik. İşte ilk gruplardan çıktık. Sonra iki takım daha eledik. Çeyrek finalde oynadık. Çeyrek finalde elendiğimiz takım da zaten Euro Cup şampiyonu oldu. Çok güzel başarı elde ettik ve yine diyorum çok kısıtlı bütçelerle ve tamamen takımın, oyuncuların, hocaların özverili çalışmalarıyla. İnşallah yarın ligimiz başlayacak. Yarın bir takımımızı misafir edeceğiz. İlk maç evimizde. Ben basın aracılığıyla da bütün halkımızı yarınki maça davet ediyorum saat 16'da. Burada inşallah açılışı yapacağız. Güzel, sakatlık olmadan huzurlu bir sezon geçirmeyi de temenni ediyorum.
Yönetime geldiğimiz Şubat 2022'den bu yana kulübümüz, öncelikle mali sorunlarını aşarak aynı sezonda TBF Kadınlar Süper Ligi'nde play-off mücadelesini son maça kadar sürdürerek bir maçta birlikte destekçisi olmaya devam edeceğiz. Kulübümüz altyapısına önem veren